Ha işte yine sipariş geldi.
Hocam yine bir sipariş. Programda yapma bari ya. Nereden geliyor bu siparişler?
İnternetten geliyor, internetten. Şu ara daha da arttı internetten satışlar. Herkes internetten alışveriş yapıyor. E-ticaret siten varsa sen de her zaman satış yapabilirsin.
Hoca doğru söylüyor. Artık herkes e-ticaret ile ürün satmaya başlamış.
Nasıl açtın hocam? Onu da mı öğrendin ya?
Yine bulmuştur o bir yolunu.
Tabii ki Ticimax ile açtım. En akıllı yöntem bu çocuklar. Sana en uygun paketi öneriyorlar. Ürünlerini ekliyorsun, satışlara başlıyorsun. Hem de tüm dünyaya.
Hayda! Yine bak gitmiş bulmuş en iyisini.
Kolay mı hocam o kadar?
Online eğitim veriyorlar. Öğretiyorlar her şeyi. 7/24 arayıp destek de alabiliyorsun. Hem kendi sitende hem de pazar yerlerinde satış yapabiliyorsun. Harika sistem yapmışlar.
Oo vallahi süper hocam. Ben de başlıyorum. Devir artık internetten satış devri.
O zaman Sinancığım, ticimax.com'a gir, ücretsiz deneme sürümüyle hemen başla.
Evet sayın seyirciler, e-ticaret yapmak için artık beklemeye gerek yok. Ticimax.com'a girin, e-ticarete başlayın.